Merhabalar öncelikle. Türkiye Yapay Zeka Zirvesi'nin ikinci gününde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu etkinliği düzenleyen ve bizlere bilgi deneyim paylaşımına fırsat sunan organizasyon ekibine, değerli katılımcılara teşekkürlerimi sunmak isterim. Yapay zekanın gerçekliğini konuştuğumuz bu etkinliğimizde hem sektörün gelişimi hem de kolektif bilgi paylaşımı açısından büyük önem taşıdığına inanıyorum. Ben de bugün burada Borusan Cat'in bir ürünü olan sesli arıza modelimizi tanıtmak için buradayım. Öncelikle kısaca bir şirketimiz ve faaliyet alanlarından bahsetmek isterim. Bir sonraki slayta geçebilir miyiz? Devam edelim lütfen. Şirketimiz bakıldığında Borusan grubunun bir alt distribütör şirketi olarak çalışmakta. Borusan Makine ve Güç Sistemleri adı altında. Caterpillar'ın dealerlarından, temsilcilerinden bir tane, 160 temsilciden bir tanesi olarak çalışıyor. 94 yılında kurulan Borusan Cat yaklaşık olarak 3000 üzerindeki çalışanıyla Türkiye merkezli olmak üzere Kafkasya ve Orta Asya operasyonlarını yönetmekten sorumlu. Bir sonraki slayda geçebilirsek burada da hizmet verdiğimiz endüstrilerden bahsetmek isteyeceğim. Bir sonraki slayda geçebilir miyiz? Endüstriler olarak baktığımızda temelde inşaat endüstrisine, madencilik endüstrisine, enerji ve ulaşım endüstrisine hizmet vermekteyiz. Bu endüstrilerin ihtiyaç duymuş olduğu makine ve ekipmanların satışından sorumluyuz. Aynı zamanda önemli bir jeneratör markası olan dünya çapında bilinen FG Wilson'ın da distribütörlüğünü üstleniyoruz. Bir sonraki slaytı rica edeyim. Şirketimizin ana faaliyetleri olarak bakıldığında üç bacaktan meydana gelmekte. Satış tarafında bu bahsetmiş olduğum endüstrilerin ihtiyaç duyduğu makine ve ekipmanları sağlamaktayız. Daha sonrasında da bu ekipmanlarda meydana gelebilecek bir takım bakımla ilgili hizmetleri vermek için satış sonrası ve revizyon servisini sağlıyoruz. Daha sonrasında da bizim ikinci el ve kiralamayla ilgili de bir faaliyet alanımız bulunmakta. Hem satış gerçekleştiriyoruz hem de aslında kiralama işlerini de yapabiliyoruz. Bu konsepte baktığımız zaman bizim sizlerin de gördüğü üzere aslında temelde Ana odağımız kestirimci bakım modelleri. Biz de bu bağlamda şirketimizde birden fazla bu ve bunun gibi bir takım model yapıları var. Çünkü bizler makineden almış olduğumuz yapısal ve yapısal olmayan tüm verileri bu modelleme üstünde çeşitli modellerle çalıştırıyoruz. Bunlardan bazılarından kısaca bahsetmek isterim. Bir tanesi müneccim dediğimiz bir model yapısı. Burada bizim sahadaki makinalarımızın birçoğu IoT cihazlarıyla donatılmış bir şekilde ve her gün binlerce veri bizim sistemimize bu cihazlardan geliyor. Müneccim dediğimiz modelimiz bu verileri inceleyerek bu makinede oluşabilecek olası arızaları öncesinden tespit ediyor. Şu an %97 olasılıkla başarılı bir şekilde çalışmakta. Diğer bir modelimiz ise aslında biraz bilişsel seviyesi yüksek olan bir robot uygulaması. Hem insan bilgilerini, yani teknisyen ve servisteki bilgileri alıyor, hem de yapay zeka ile birlikte bunları entegre ederek bilişsel seviyesi yüksek bir şekilde yine makinede oluşabilecek arızaları bizim component bazlı dediğimiz şekilde bize önden sunabiliyor. Diğer modelimiz ise SOS modeli. Buradaki olayımız da şu. Bakıldığı zaman makinaların yağları analiz ederek içindeki elementler ayrıştırılıyor ve bu ayrıştırılan elementler ve element seviyeleri bazında modellenerek yine makinenin belirli parçalarında meydana gelebilecek olan arızayı tahmin ediyoruz. Bugün ise odaklanmak istediğimiz başka bir konu ise sesli arızayı nasıl tahmin edebiliriz konusu. Sesli arızayı tahmin etmeye neden ihtiyaç duyuyoruz? Aslında fark ettiyseniz farklı kestirimci bakım modellerinden bahsettim, yapıları farklı olan. Neden ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü tüm cihazlar IoT ile donatılmış değil. 20 yaş üstü makinalarımız aslında sahada yer alabiliyor. Ne kadar cihazlarla donatsanız da günün sonunda bir şekilde cihazlarda bir arıza meydana gelebiliyor, network kesintisi oluyor, veri aktarımında sorun olabiliyor. Bu ve bunun gibi bütün hepsini ortadan kaldırabilecek olan başka bir çözümle sahaya inmek istedik. O yüzden sesli arıza uygulamasını gerçekleştirdik. Bu uygulamanın hem müşteri tarafında hem de bizim tarafımızda ciddi anlamda faydaları olduğundan bahsetmek isterim. Özellikle müşteri tarafında arıza tespitinin önden yapılması zaman ve maliyet anlamında ciddi bir tasarruf sağlamakta. Diğer yandan da sahanızda tabii ki makinalarınızı kullanacak operatörleri bulundurabilirsiniz ama her sahada teknik personel bulundurmak zorunda değilsinizdir. Bu da müşterilerimizin gerçekten teknik bilgiye ihtiyaç duymadan bu mevcut modeli kullanarak makinalarının sağlığını tespit etmelerini sağlıyor. Şirketimiz açısından faydası olarak baktığımızda müşteri memnuniyetine ek olarak aslında Sahada meydana gelen makinalardaki sorun için sahaya teknik servis personellerimiz gidiyorlar. Biz bu yapıyı kurarak aslında personellerimizi optimum çalışma seviyesini optimumda planlamış olduk. Bu da bize hem zaman hem de maliyet tasarrufu sağladı. Diğer yandan da şu şekilde bakmak lazım. Her sahaya çıkış aslında sürdürülebilirlik anlamında bakıldığında karbon ayak izinin artmasını sağlıyor. Sahayı optimize ettiğimiz noktada da bunu da olabildiğince düşürmüş olduk. Klasik buradan yola çıkarak neden, niçin bu modele ihtiyaç duyduğumuzdan yola çıkarak şu an size veri yapısı ve verinin nasıl olduğu ile ilgili, modele nasıl başladığımız ve teknik detayları ile ilgili kısaca bilgi vereceğim. Sizin de gördüğünüz gibi biz de standart modelleme yapısıyla ilerledik. Veri toplama, verinin analiz edilmesi, verinin modele hazırlanması, modelin yapılması, test edilmesi ve entegrasyon aşaması. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Bu yaklaşık olarak 3 yıllık süren bir projeydi ve bu projenin en meşakkatli tarafı tabii ki veri toplamaydı. Yaklaşık zamanımızın üçte birini veri toplama aldı. Bu veriyi toplarken verinin kalitesi bizim için çok önemliydi. Bunu sahadan Viking dediğimiz özel bir uygulamayla birlikte, saha uygulaması ile birlikte belirli kriterler doğrultusunda topladık. Örneğin bu sesi toplarken makineye 15 ila 20 santimetre uzaklıkta olacak. Makine motoru RPM'i belirli bir seviyede çalışmış olacak. Minimum 30 saniyelik bir ses kaydı olacak gibi. Daha sonra bu veriler sahadan toplanmadan önce teknik servisteki arkadaşlar makine ile ilgili analizlerini yaparak buradan bir takım bulgular elde edip bu bulguları, yani makinenin sağlık durumu ile ilgili olan bulguları sesle birlikte birleştirip yine Viking uygulaması üstünden sistemlerimize anlık olarak akıttılar. Şu an zaten modelin sağlıklı devam edebilmesi için bu süreç hala devam etmekte, sürdürülüyor. Bu bağlamda bakıldığında ilk modele 352 toplam sesle başladık. Bu sesler aynı zamanda hem makinenin modeline göre de çeşitlilik, makine ve motor modeline göre de çeşitlilik sağladı. Burada ikinci aşamamız modelde dış seslerin ayrıştırılması. Çünkü biz bu sesleri sahada kaydettiğimiz için belirli dış faktörlerden çok etkileniyor, dış seslerden. Önce ilk etapta modele girmeden önce bunların ayıklanması gerekti. Biz burada KNN tipi algoritmalarla ilerledik. Daha sonra bu sesleri arındırdıktan ve makine bazında kategorize, motor bazında kategorize ettikten sonra etiketleme işlemini, yani sağlıklı ve sağlıksız sürecini başlattık. Bunun için de MFCC'yi kullandık ve böylelikle 3 saniyelik 352 toplam sesi 3'er saniyelik olmak üzere spektrogramlara ayırdık. Sol tarafta göreceğiniz gibi burada bir pembe kutu var. Bu pembe Turuncu renkte bir kutu var. Bu görüntü bizim sağlıklı bir makinenin sesini temsil ederken kahverengi olan görüntü bize sağlıksız makineyi gösteriyor. Bu da model başlamadan önceki label'lamadaki sürecimizdi. Modele yaklaşık 1500 üzerindeki spektrogramlarla içeriye giriş yaptık ve burada yoğunluklu olarak CNN algoritmasının türevleri olan bir takım algoritmalar denedik. Burada Efficient Net 7B algoritması oldukça başarılı dönüş yaptı. Arkasından onu XGBoost takip etti ve biz iki tane modeli birbirleriyle ensemble'layarak modelleme sürecimizi tamamladık. Bizler yaptığımız modellerin hepsini sadece teknik testlere tabi tutmuyoruz. Aynı zamanda sahada canlı testlere de tabi tutuyoruz. Bu canlı testlerde yaklaşık olarak 6 ay sürdü ve bu 6 ayın sonunda da biz %87 doğrulukla bunu canlıya aldık. Bunu canlıya alırken de şu biz yapmış olduğumuz tüm yapay zeka tabanlı uygulamalarımızı interaktif iş modeline uygun olması açısından geliştirdiğimiz mobil Boom 360 bir mobil süper app'imiz var. Bu app'in üzerine konumluyoruz bütün uygulamaları. Böylelikle müşterilerimiz zamandan, mekandan bağımsız olarak onlara vermiş olduğumuz tüm hizmeti bu uygulama üstünden alabiliyorlar. Boom 360 üzerinde şu an sesli arıza modelimiz aktif olarak çalışmakta. Ben bunu bir demo olarak sizlere aynı zamanda göstermek isterim nasıl çalıştığını. Bir sonraki slayda gelebilir miyiz? Bir sonraki slaytta bir videomuz var. O videoyu izleyerek aslında buradan nasıl çalıştığını görebiliriz. Bir sonraki slaytta bir video olacak. Rica etsem. Aşağıda videoya tıklayabilir miyiz? Burada sesi müşterimizin yaptığı şey şu: Bu 360 uygulamasını açıyor. Arkasından makineye yaklaştırıyor bu telefonunu. 30 saniye boyunca makinenin sesini kaydediyor. 30 saniye sonunda kayıt tamamlanıyor ve tuşa basarak bizim bu ses kaydının kendi sistemlerimize, yani modelleme ortamımıza gelmesini sağlıyoruz. Bu da yaklaşık olarak 6-7 saniyelik bir süreci alıyor. Burada model çalıştıktan sonra ki görüyorsunuz şu an ses kaydı alındı ve bu proses hemen bizim sistemlerimize geldi. Burada bu alındıktan sonrasında modelimiz çalışıyor ve yeniden mobil uygulamayı geri besleyerek müşterimize makinesinin sağlıklı olup olmadığını real time olarak, gerçek zamanlı olarak sunmuş oluyoruz. Tüm uçtan uca anlattığım bu süreç aslında bir dakikanın altında gerçekleşiyor. Oldukça gerçek zamanlı olarak makinesiyle ilgili arızasını varsa tespit edilmiş oluyor.
Temel Teşekkür ederim. <laughs> Bitti uygulamamız, demomuz. Temel olarak baktığınızda bizim bir de Ar-Ge misyonumuz var. Geliştirdiğimiz tüm yapay zeka tabanlı uygulamalarımızın genelde patentlerini, patent başvurularını mutlaka yapıyoruz ve şu an elimizde zaten bununla ilgili 3 tane de patentimiz var. Kestirimci bakım tarafında sadece. Sesli arıza modelimizin de kendine ait bir patenti var. Aynı zamanda akademik dünyada kendisine ait bir makalesi ve çeşitli kurumlardan da takdir edilmiş olduğu ödülleri mevcut. Ez cümle kısaca toparlayacak olursak aslında Borusan Cat olarak bizler daha iyi bir dünya için çözüm üretmek amacıyla çıktığımız dijital yolculuğumuzdan yapay zeka uygulamalarını hem şirket hem de müşterilerimizin verimliliğini arttırmada, sürdürülebilirliğine katkı sağlamada önemli rol oynadığına inanmaktayız diyorum. Bu zamanı ayırdığınız için teşekkürler.